Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kebap. Bugün sizlerle birlikte sizin verdiğiniz görevleri cezalarıyla birlikte yapacağım. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk görevimiz oyun otoma T Y T demiş. Aga tek hiç yük almadan herkesi sen kesmezsen bilerek eksi yirmi kupayı demiş. Ee, bu imkansız olduğu için bir, dur bir dakika. Evet, bu imkansız bir görev. Bu imkansız bir görev olduğu için oyun otoma T Y T, üzgünüm senin görevini yapamam. Çünkü e, imkansız görev. E, Oyunlar Prosu üç yüz on bir demiş ki hiç çalıya girmeden ve yük almadan birinci ol. Olamazsan Shelly'yi fulle, e, hiper al, hiper şarj al, yıldız gücü al, aksesuar, eşya hepsini al demiş.
Yok amına.
Eee, tamam, hiç çalıya girmememiz ve yük almamamız lazım. Ta Neydi peki? Birinci olamazsan Shelly'yi fulle demiş. Ee, ben bir tane arkadaşımla girmek istiyorum. Ee, ya da arkadaşa gerek yok, biz kendimiz yaparız. Neydi? Çalıya girmemiz ve yük almamamız gerekiyor. Evet, girelim şimdi maçımıza. Dur şimdi karakter marakter diyor mu şimdi, yanlış olmasın. Hiç çalıya girmeden yük almadan birinci ol, olamazsan Shelly fulle, hiper al, yıldız gücü al, eşya hepsi tamam. Karakterle ilgili hiçbir şey dememiş. Hmm, şimdi çalıya girmememiz gerekiyor. Ve birinci olmamız gerekiyor. Ben ortada gezmek istemiyorum açıkçası. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya kaçacağım da orada Emz var. Şu çalıda Emz var. Allahu Ekber. Gel. İstiyorsan gelebilirsin ablacığım. Kaç kaç kaç. Hmm. Birinci olmamız lazım. Ben şurada pusacağım full. Ben buradayım abi. Tamam, ben burada bekliyorum. Evet, çatır çatır gidiyor adamlar. Ya sona Edgar kalmasın ya. bir ve bir atamayız çünkü.
Daha atlarsa üzerime. Geç atlarsa ben de kaçarım. Oğlum. Tamam, Emz'le kaldık. İyi tamam. Emz'le kaldık. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Sayfadan giriyorum. Bir önce bir bakiyemi kontrol
Aa! Çalı da bekle be. Çalının yanında bekliyor. Gel abi bir ve bir gel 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 ve gel. Gel gel, senden korkan senin gibi olsun, gel. Gel. Gel lan gel gel. Gel. Döneyim mi ya? Döneyim mi ya? Video çekiyorum. Dönmüyor eşek. Bak atlarım bak. Pis ederim ha. Abi bu yavaş yavaş geliyor. Ben atlıyorum. Birinci olamadım. Arkadaşlar birinci olamadık. Cezası ne? Shelly, fulle, hiper al, yıldız gücü, aksesuar hepsini al demiş. Hayır ya. Üf. Fullleyemem ki Shelly'yi ben. Arkadaşlar şey ee, ben buna özel bir video atacağım arkadaşlar. Elmas. Bir dakika. Elmasım varmış. Ama şimdi benim yıldız gücü almam, şöyle yıldızdan almam lazım. Yani bunu short videosu olarak yapacağım arkadaşlar. Şey, şey yok çünkü. Yani atacağım, merak etmeyin yani. Cezayı uygulayacağız. Söz veriyorum. Yani sözümüzü de verdik. Ee, dört. Hmm, tamamdır. Şimdi şimdi ikinci şeyimize geçelim. Ee, Mahmut elli üç otuz yedi demiş ki tik alıp tek hesaplaşmada birinci olup yedi kill al. Eğer yapamazsan en çok kupalı karakterinle yüz kupa kaybet. Oha ama yani. Ama bu imkansız değil. Neredesin? Tik gel buraya. Tik. Tiki yükselmeyeyim. Bunu Shelly'e kullanacağız. Ne demiş? yedi kill al, birinci ol. yedi kile neydi alırım? Çift hesaplaşmada yedi kill alır mıyım ki?
Bak tek hesaplaşmada alamam. Çifte alırım inşallah. Ya ım, tamam. Şimdi Mahmut'un görevini yapıyoruz. Mahmut elli üç otuz yedi. Kesin yapamayacağız ama. Yani hayırlısı. Yanıma Emz geldi. İyi gene. Şimdi yük toplama filan demem. Ee, bu yüzden rahatça rahatça oynayabiliriz galiba. İyi, teşekkürler. Yanına atayım da. Çalıya girme demiş mi? Yok dememiş, tamam. Şurada biri var. Umarım alırız. Gel bakayım. Ben alacağım onu. Ben alacağım. Kaç. Kaç, öleceğiz, kaç. Aha öldük. Bizimki ölme. Sakın. Ölme sakın. Ölme sakın. İddia büyük, ölme sakın. Ölme sakın. Ölme sakın. İddia büyük. Ölme. Ölme. Ölme.
Vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum! Niye vuruyorsun?
Ölme. Ölme. İddia büyük. Ölme sakın. Ee, yedi kill alamadık ama. yedi kill alamadık ama iyi birinci olduk. O yüzden ben cezayı ikiye ikiye bölüyorum. Ee, arkadaşlar ben o yüzden bilerek elli kupa yiyeceğim. Oğlum Edgar'mış. Yok Edgar mı? Hangisi? Ya hayır ya. Ben buna o kadar kastım ya. Tamam arkadaşlar, şimdi eksimizi yiyoruz. elli eksi. Bu doksan sekiz ya. Ee, elli çıkar kırk oluyor. beş yüz kırk sekize kadar eksi yememiz gerekiyor. Arkadaş şimdi arkadaşlar eksi altı yedik. Arkadaşlar eksi beş yedik. Kaç kaldı? otuz dokuz kaldı. Arkadaşlar şimdi eksi altı yedik. Arkadaşlar eksi altı daha yedik şimdi. Ee, kaç kaldı? Hesaplayalım. üç çıktı, bir daha üç çıktı. yirmi yedi kaldı. Arkadaşlar bir eksi altı daha yedik. Şimdi kaç kaldı? yirmi bir kaldı. Arkadaşlar e, şimdi on beş kaldı. Arkadaşlar şimdi dokuz kaldı. Arkadaşlar şimdi e, hmm, üç kaldı. Evet arkadaşlar elli hatta elli üç kupa yedik eksi. Şimdi Arkadaşlar kırk beşe düştü. İşte elli kupa yedik. Eksi elli yedik.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ee, şimdi Mahmut'un dediğini yapamamıştık da. Ah Mo C R yedi tik alıp tek hesaplaşmada saklanıp birinci olmazsan en yüksek kupalı karakterde eksi yedi, eksi elli yedir. Bir saklanıp diyor. Birine vuramazsın diyor mu? Saklanıp diyor gerçi. O zaman hasar bile veremeyeceğiz. Ee, neredesin? Oğlum ben tik oynamıyorum ya. Ben tik oynamıyorum ki. Saklanıp diyor. Ben birine vurmayacağım. Bizim yanındaki vuracak. Başka bir şey diyor mu? Tek hesaplaşmada diyor. Hı, al. Tek hesaplaşmada diyor. Oğlum ya. Çok kötü. Saklan saklan çabuk çabuk şu. Geç şuraya geç şuraya. Geç şuraya, hiç kimse görmedi beni. <laughs> İyi tamam. Görmedin beni, görmedin beni. Beni görmedin. Üzgünüm, beni görmedin. Hadi birbirinizi yiyin orada. Yiyin birbirinizi. Bana sıkma. Ben burada yokum. İyi tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum ulti atarsa bana gelecek şimdi. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Heh, tamam, tamam, buradayız. İyi. Bea bizi gördü mü? İnşallah görmemiştir. <laughs> Oğlum ben burada ne yapıyorum? Görüyorum. Tamam, sıkıntı yok. Buraya yuvarlanma ama sakın abi. Üç kişi kaldı. Ben şuraya geçebilir miyim? İnşallah geçerim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya ben sana sıkamam. Ben sana sıkamam. Ben şunları alayım da. Ya ben sana sıkamam. Ben sana sıkamam. Ben sana sıkamıyorum. Üf, o üçü de onu aldı ya. Abi beni vurma abi. Dön abi, dön dön. Hadi hadi abi hadi. Hadi abi yaparsın abi. Abi, abi adamsın abi abi. Ya yaptığımız şeye bak ya. <laughs> Kaç. Kaç. Orada bekliyor şu an. Biz <laughs> yaptığımız şeye bak ya. Allah'ım ya, tövbe estağfurullah. Kaç. Beni vurma abi, beni vurma. Hadi hadi hadi, hadi. Dön abi, dön hadi. Vuracak mısın? Ya abi iki de sen gidelim ya. Üf. Birinci olamazsa ne diyordu? Eksi elli kupayı diyordu değil mi o? Onu yazan. Bulacağım ben onu yazana. Hmm. Ya abi tamam üzül hadi abi. Abi vurma lütfen lütfen. Ya
Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun?
vurma. <laughs> Birinci olamazsan dediydi değil mi? Birin, birinci olmazsa en yüksek kupalı karakterde eksi elli yedi. Ya. <laughs> Ya bu, bu nasıl bir işkence? Bu nasıl bir işkence? Ya bana ne yapıyorsunuz ya siz? Allah'ım ya dur. En yüksek kupalı ne şimdi şu an Nani? <laughs> Ya. Öf ya öf. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz ya bana? Arkadaşlar eksi altımız yedik. Kaç kaldı? Ee, kırk üç yok kırk dört kaldı. Arkadaşlar ee, bir hesaplama yaparsak kırk dörtten altı çıkarırsak yirmi sekiz kalıyor galiba. Yani öyle hesapladım. Ee, yirmi sekizden altı çıktı. Ee, galiba e, yirmi iki mi kaldı sanki? Ee, evet yirmi iki kaldı. Arkadaşlar ee, şu an e, en son yirmi iki idi. E, on, on altı kaldı. on altı. Arkadaşlar on altı kalmıştı. on kaldı. on eksi daha yiyeceğim. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama oyun bana acıdı galiba. Eksi iki verdi. En son kaç kalmıştı? altı kalmıştı. Yok dokuz kalmıştı. dokuz, sekiz, yedi kaldı. Evet, eksi bir kupa daha yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, eksi elli beş yedik şu an toplamda. Bu videoda ise eksi kaç yedik? Ee, elli altı, orada kaç kalmıştı? Ee, üç, beş daha. sekiz. Tam olarak yüz sekiz kupa bu videoda gitti benim.
Yani yüz sekiz kupa gitti tamamen. Ama hala yüksek Nani. Ama bak ikisine de aynı şeyi yapmışsınız. Caniler. Ee, şimdi User G L üç G L R dört S ya okumayacağım. Bak Poco ile sekiz kişi öldür tek hesaplaşma demiş. Ee, cezasını yazılmış. Bunu geçiyoruz. Poco ile e, Hanife Young demiş ki Poco ile bir maçta dokuz kill al demiş. Ee, ama o da yazmamış. O da hakkını kaybetti. Emir Kaan dokuz yüz yirmi altı demiş ki en, en sevdiğin karakterle dört kill alamazsan marketten bir kostüm al, istediğini alabilirsin. Hem dört kill. Ne demiş? dört kill. Ben çift hesaplaşma giriyorum. Hesaplaşma. Hesaplaşma mı? Neyse. Emir Kaan dokuz yüz yirmi altının e, istediğini yapıyoruz şu an. En sevdiği karakteri seçelim. Ee, girdik şu an. Hadi bakalım. Ya inşallah. Yanında ne var? Leon var. İnşallah killleri salar bana ya. Hı, gel buraya Gus. Gus'u alırım Gus. Gus gel. Oğlum. Lan buna mı öldün? Buna mı öldün gerçekten? Leon buna öldü gerçekten ya. Tamam, iki killimizi aldık ama. İki killimizi aldık. Şu üç mü? üç olur mu? Ya killimi çaldı. üç olmadı ya. Leon'u alırız mıyız? Alır mıyız Leon'u? O değil de ben şu. Hadi aldık, tamam. Hadi Leon'u bana ver. Leon. Leon benimsin. Tamamdır. Arkadaşımızın istediğini yaptık. dört killimizi aldık. Ee, şimdi dört kill aldık diye umuyorum ben. Yani ben öyle saydım. Dynamike var. Hadi Leon versus Leon. Hadi. Leon versus Leon, ben izleyeceğim sadece.
Don't look at me.
Oğlum öbür Leon nerede? Burada saklanıyorlar. Ya bana vurma iki dakika ya, ben izliyorum sadece. Ya ben izliyorum. Üf. Sen ne kadar botmuşsun ya. Git onu vursana. Allah Allah. Ben şuraya atlıyorum.
İkisini de ben mi aldım? Yok. Kili çalmış. Kaç kill? altı kill. Tamamdır. Evet. Marketten bir kostüm almıyoruz. Çünkü Emir Kağan dokuz yüz yirmi altının istediğini yaptık. Şunu açalım da ne var? Ee, şimdi ondan sonra e, Usel M M üç X D dokuz W W beş B demiş ki e, en sevdiğin karakteri yok, o değil. Onu ben versem olur mu bilmiyorum ama Poco'yu fullemeye çalış. Poco'yu fullemeye çalış. Yani ne anlamda? Ve cezasını yazmamış, hakkını kaybetti. Üzgünüm. Husmetus demiş ki eğer tek hesaplaşmada dokuz kill alamazsan bana Brawl Pass Plus al. I D'sini yazmış. Ee, üzgünüm Husmetus. İmkansız bir görev vermişsin. Bir de para yok. Evet. Aa, Husmetus bir daha yapmış. Benimle V S at, eğer yenilirsen bana seksen taş at. I D Zufetus, I D'yi söylemeyeyim ben. Ben bununla ilgili short videosu atarım. Zaten e, bayağı olmuş videoyu başlayalı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediysen e, like ve like atmayıp abone olmadıysan abone olman lazım. Yoksa seni öldürürüm evine gelip. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yani bu kadardı.